Selam millet, hoş geldiniz. Ben Fatik. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir Skibidop videosunda daha birlikteyiz. Bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi bir sürü Skibidop ve bir sürü kameraman kahramanımız var. Bunları kapıştıracağız. beş versus beş, on versus on, elli versus elli, yüz versus yüz attıracağız. İstediğiniz karakterleri siz de aşağıya yazmayı unutmayın. Videoyu sonuna kadar izleyin. Garip garip kapışmalar yapacağımıza emin olabilirsiniz. Çünkü bu kim mesela bu?
Arkadaşlar like atmayanın evine gece üçte bu geliyor.
Bu mu? Gerçekten bu mu? Pazarlama taktiğimiz bu mu bu videoya like atma işi?
Evet.
<laughs> Tipe bak. Evet arkadaşlar, ilk V S'miz bir v bir G-Man Boss'la Mecha T V Man. Nasıl? Mecha T V Man'i ben çok beğeniyorum. Yakışıklı. Erdo.
Efendim abi.
Başlat. Bakalım kim kazanıyor.
Bunu da ben başlatamıyorum ki.
Ben başlatayım. Doğru. Başlattım.
Oy.
Evet. V S büyük.
Aha.
Aha, geri ittiriyor. Aha.
Oo.
Oo. Ezdi.
Mahvetti.
Bizimki mahvetti harbiden.
Harbiden mahvetti.
G-Man'den geriye kalan son şey.
Peki, peki bunu kim yenecek? Bunu kim yenecek? Bakalım.
Onu kim yenecek? Ben de bilmiyorum. Belki bu yener.
Tuvaletlerde bunu yenecek birini bul Erdo. Bu mu yener?
Evet.
Gerçekten mi?
Dene bakayım.
Denedim.
Hayda.
Gerçekten yendi mi? Bana mı öyle geliyor? Yok.
Aa yok.
Yok.
Peki ya bu? Peki ya belki bu yenebilir.
Yeniyordu az da. O
He, Holly.
yok, bu yen yenemez o.
Bu hiçbir şey yapamaz buna.
Ben attığıma güvenmiştim ya.
Bu hiçbir şey yapamaz buna. Ne oluyor oğlum? Ne yapıyor?
Ne oluyor ki? Osuruyor mu adam?
Hayda.
Yürü lan diyor bak bizim T V Mechaboss diyor ki yürü lan. Yürü lan buradan.
Baksana.
Büyük V S daha çok dayandı ama.
Evet, bayağı dayandı bu arada.
Hadi.
Harbi ben beklemiyordum bu kadar.
Oha, bayağı V S atıyorlar. Yok.
Ama evet.
Bu çok güçlü.
Ha öyle.
Tırt oldu.
Bunu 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 geri alıyorum.
Bayağı iyi.
İkinci V S'mize geçiyoruz. on ve on. Evet arkadaşlar, sıradaki V S on tane kasap skibidi ve bizim kameraman Kurukbeklerden, ama bunlar uzaktan ateş edebiliyor. Kasapların yakına gelmesi gerek. Bence bu V S'yi kasaplar kazanır gibi. Çünkü bunlar yakına gelirse bunları ezer. Ama bakacağız, değerlendireceğiz. V S'yi başlatıyorum. Başlattım. Ne oluyor oğlum?
Aha, başladı.
Oha, kasaplar tek attı. Oha, hiçbirini kesemedi lan bizimkine.
<laughs> Bizimkiler kayıtlıyor.
Oğlum uz- vursana uzaktan. Kanka vur. Tek kaldın. Tek kaldın. Tek. Öldün. Öldün. Oo, kasaplar fena yendi burayı.
Aynen kasaplar bir tık.
Tamam. Tamam, kasaplar artı bir. Evet arkadaşlar, sırada yenen sahada gibi böyle Butcher, yine kasaplar. Bu sefer Spider Speaker'lara karşı V S'yi başlatıyorum. Başlattım.
Oy.
Oy!
Oy.
Oğlum bu sal... Lan buna bak buna nasıl gaza geldi. Hepsinin arasına dalıyor.
Harbi rush atıyor.
Tek atıyor.
Kanka sana ne
bir veya dokuz
He.
oldu?
atıyor adam. Aha.
Siz niye çalışmıyorsunuz? Şş, alo gelseniz oğlum buraya. Bunlar tek tek gidip ölüyor ama bizim şeyler.
Dur abi onlara
Kolonlar salak biraz.
bunlara bir
Aha geliyor, diğerleri de geliyor. Evet evet çekin çekin onları ileri çekin. Bu V S bayağı dağıldı. Çayır çimende kapışıyorlar.
gelin.
Aha. Baba geldi bizimkiler. Bu arada speakerlar bayağı öldürüyor he.
Harbi speakerler iyi bu sefer.
Aha. Ölecek bu.
O araya aldılar.
Araya aldılar harbiden. Aa öldü.
Buradaki buradakiler yeniyor. Buradakiler de çoğu saldırıyor. Akıllılık yapıyorlar.
Hadi.
Speakerlar bir tık...
Şurada bir
Speakerlar güçlü ama salak gibi sanki. <laughs>
<laughs> Evet, bir tık <laughs> akılları çalışmıyor.
Ama eğlenceli.
O nereden çıktı?
Güzel. Bak bunların V S'si çok iyi.
Aha hadi. İki öldürdüler. Son mu kaldı?
üçe tek bunu da öldürdüler. Yok.
O bitti.
Daha burada... Hayır bitmedi ya.
Var mı?
Nerede bitti?
Aa varmış daha burada. Daha burada varmış.
Arena da var. Getiriyorum.
Canlı olanlara getirelim.
Ama bak Özgür tek tek atıyorsun onların arasına. üç kişi saldırıyor. Sen kamera speakerları öldürtüyorsun. Tamam burayı burayı sanırım speakerlar aldı.
Bak bazıları yerin altına giriyor.
Aldılar. Harbi speakerlar, speakerlar güçlü. Evet arkadaşlar şimdi az önce kazanan speaker spider'larla wizard'ları kapıştırıyoruz. Erdo bunları çok seviyor. Neden bilmiyorum. Galiba tavuğa dönüştürme işi varmış. V S'yi başlatıyorum. Başlattım. Eyvah. Ne oluyor lan?
Allah.
Oo.
Oha.
Of, tek attılar. Bu ne oğlum?
Bak işte gördün mü?
beş tane koy bunların karşısına sen de. beş tane projeksiyon man. Çok mu güçlü ki bunlar?
Şey olmasın.
beşe beş oğlum burada.
Güçlü, güçlüdür bence.
Herkes erkek gibi kapışacak. beşe beş. Akılları yetiyorsa eğer düzgün yaparlar. Başlatıyorum V S'yi. Başlattım. Aha. Aha. bir ve bir bir. iki bir. Diğerleri nerede? Oğlum bunu getirin ya. Bu nereye kaçtı? Salak nereye kaçtın?
Ne oldu?
Buradaki bir tanesi var.
Aa geliyor.
E abi
Oğlum
Yok gelmiyor.
çok da bir şey fark etmedi sanki.
çok da bir şey fark etmeyecek evet. Projeksiyonlar fena güçlü olmuş. Tamam zortladılar.
Evet.
Evet arkadaşlar dev V S geldi. Bak şu an dev bir V S. Bunlar çok güçlü. Bunun adı ne? Hemen söyle bana Erdo. Bu
Vakum tuvalet.
vakum tuvalet. Bunlar da projeksiyon. Projeksiyon ben mi lan Özgür bunların adı?
Projection Man Mecha Titan.
Oh.
O neymiş ya?
Gibi bir şey galiba.
Projeksiyon ben Mecha Titan, like attım, abone oldum. V S'yi başlattım.
Aha.
Bu V S fena saracak gibi bak.
Oy.
Aha proje.
Aha.
Oo. Oo.
Aa,
Projeksiyonlar tokatladı ya.
Wow, projeksiyonlar yok etti.
hiç beklediğim gibi olmadı. Projeksiyonlar çok güçlü.
Evet arkadaşlar, bu sefer süper bir fight var. Bütün televizyon çeşitleriyle, bütün televizyonlarımız burada. Bütün tuvalet çeşitlerimiz de sağda, bunları kapıştıracağız. Siz like atarken, abone olurken ben de bu fight'ı başlatıyorum. Bak hazırsan başlıyor. Başladım. Eyvah.
Allah!
Eyvah.
Allah.
Ne oluyor lan? Fena bir V S dön.
Oha.
Oha, sağ tarafa bakın, herkes ölüyor.
Oo.
Oy, şu katana tutan elinde. Bu kim? Bu kim? Bu ne yapıyor oğlum? Bu siyah saldırı yapan kim?
Ve kameramenler kazandı.
Kameramenler kazandı. Biliyordum böyle olacağını.
Ben de şu şu güç dengesini bozuyor şu.
Kameramanlar çok. Bunu silelim. Bunu silelim, alalım bunu. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi kocaman bir tuvalet ordusu. Çünkü çünkü bu kadar güçlü bir tuvalet ordusuna böyle bir kameraman ordusu koydum. Kameramanların titanları olduğu için, mekaları olduğu için çok güçlüler. Öne bir tane patronu koydum böyle. İki grubu versus attıracağım. Yorumlarda siz de hangi karakterleri, hangi kahramanları, hangi tuvalet ve hangi T V manleri kapıştıracağımızı istek olarak yazın. Like ve abone olun. Biz de yapalım. Ekiple beraber bu videoların devamı gelir. Bu serinin devamı gelir. yüz ve yüz kapıştıracağım. Böyle bir şey olamaz. Kapışın bakayım. Kim alır? Durdurup yoruma yazın.
Allah.
Allah başladı.
Eyvah.
Büyük fight başladı.
Büyük fight mı?
Kameramanlar alıyor mu yoksa?
Büyük fight mı?
Ya bunu, bu niye böyle oldu ya?
Maşallah.
Oğlum bir saniye... Bir saniyede bitti. Bir saniyede bitti. Bu kadar çabuk biteceğini düşünmemiştim. Abi çok güçsüz bunlar. Evet arkadaşlar, bu sefer takım arkadaşlarını kapıştırıyoruz. T V Mecha Man versiyon üç. Bu da Mecha televizyon falan filan. Bu, bu çok güçlü ya. Erdo başlat, bunlar aralarında bir kapışsın bakalım.
Abi sen başlat. Başlatabilirsin.
Tamam doğru. Ben başlattım. Oy dondurdu. Bak bu bunu dondurdu ama bu da çok güçlü, şimdi vuracak. O da onu dondurdu.
Aha şimdi o onu dondurdu.
Onun müziği çok güçlü. Oo, iki arkadaş bak, bunlar fena kapışıyor bak. Oha.
Oha!
Oy.
Kazandı.
Oğlum bu yendi. Krala bak. Al geri bunu. O zaman bunlar boyuna göre bir savaş yapsınlar. Hop. Aha. İkisi de aynı anda birbirini dondurdu.
O ikisi de.
Bak.
O. Oo çok hızlı oldu.
Aa, öldürdü mü onu?
Evet.
Öldü mü bu? Oğlum tek attı o zaman. Aa, oha.
En güçlü buymuş demek ki.
Tamam, o çok güçlü. Evet, Titan kameramanle trafik ışığı. Trafik ışığı man. Ne biçim ismi? Bunun ismine ne diyeceğiz biz ya? Kapışın bakayım. Kankam var ya.
Hı?
Bu da uçuyor. A- aynı skill'leri kullanıyorlar.
Aynı şeyleri yapıyorlar.
Bu zaten bunun trafik ışığı versiyonu. Bak çok benziyor. Bunların gücü eşit olabilir mi? Berabere kalsalar ne gülerim he.
Ben bence trafik kazanır ya.
Hadi lan. Bence Titan. Tak. Hadi lan. Hadi lan.
Hadi. Aha. Titan kazandı.
Hayır.
Kral. Ama bak tip.
Speaker Titan kazandı be.
Speaker Titan kazandı. Tipi aynıydı bunların. Bu sadece diğerinin normal hoparlörlü versiyonu.
Hı hı.
Evet şimdi Titan kameramenle Titan Speakerman'i kapıştırıyor. Bak güçlü. Güçlü. Başlatıyorum V S'yi. Başlattım. Takım arkadaşlı. Tak. Evet kim kazanır? Bence sağ kazanır burayı. Oo kazandı bile.
O, kameraman kazandı bile.
Oğlum bu çok güçlü. Bu kameraman güçlü. Evet arkadaşlar, video izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım keyifli vakit geçirmişsinizdir. Dediğim gibi videonun içinde de aşağıya siz istediğiniz karakterleri kapıştırmamızı istediğiniz ve sayılarını yazarsanız biz de onları yapalım. Şimdilik biz kaçıyoruz. Kendinize dikkat edin. Bana niye ateş ediyorsun? Bir de bazuka atıyor ya. Ya böyle bir şey olabilir mi? Ben bu sunucuyu kurmadım mı? Size ben bir şey yapabiliyor muyum?
God mode açık olduğu için yapamıyorsun galiba.
Kapıştırıyorum ben de arkadakileri. Hadi bakayım.
Allah!
Al.
Hadi bakayım. Bak Mecha Man çok güçlü. Hala çok güçlü. Bir yerlerde milleti donduruyor.